Herkese merhaba. Xiaomi Mi Vacuum Mop iki e, modelli robot süpürgemizin e, bir yılı aşkın süredir kullandığımız uzun kullanım testi incelememizi sizinle paylaşacağız. Öncelikle fabrika verilerini sizinle paylaşayım. Tek şarj ile yüz elli metrekare evi temizleme, haritalandırma özelliği, akıllı telefon ile kontrol, yetmiş iki desibel ses seviyesi, kullanım alanı düz zemin, sert zemin ve halı, üç nokta altı kilogram ağırlığı, iki santimetre kadar yüksekliği aşabilme, HEPA filtre, süpürgenin yüksekliği sekiz nokta bir santimetre yükseklikte, su hacmi sıfır nokta yirmi beş litre, yer silme özelliği yani paspaslama özelliği, yüz on dakika çalışma süresi tek şarj ile, dört mod çalışma tipi, Lion batarya, sıfır nokta elli beş litre toz kapasitesi ve tamamen şarjı bittiğinde dört saat şarj olma süresi. Gelelim, e, kendi görüşümüz olan uzun kullanım testi yorumlarımıza. Ev haritalandırma özelliği, e, süpürgenin gayet başarılı. Fakat eşyaların yeri değiştiğinde ve yerde unutulan terlik ve benzer cisimler temizlik rotasını etkileyebiliyor. Bazen rotası etkilendiğinde ise şarj ünitesini bulamayabiliyor. Fakat biz eşimle iki kişi çalışan insan olduğumuz için, yerde de pek eşya unutmadığımız için otuz günlük ay periyodunda yirmi dokuz gün sorun yaşamıyoruz. Bazen eşimin ütü odasında sarkın elbiseleri dolandığı günler hariç tabii ki. Çalışan insan için olmazsa olmaz ev ihtiyacı olan bu süpürge evli insanlar için vazgeçilmezdir. Evleneli bir yıl oldu. Her gün dua ederek iyi ki aldık dediğimiz tek eşya. El ile telefon kumanda özelliğiyle yönetilip anlık yere dökülen ekmek kırıklarından ve benzeri, e, süpürmesi gereken durumlarda ve gün içinde yaptığınız temizlik açısından vazgeçilmez bir cihaz haline geldi. Tek yapmamanız gereken su dökülme riski olan odalara sokmamanız olacaktır. Toz haznesine su çekme özelliği maalesef yok. Paspas özelliği su damıtarak ve paspası ile yere sürtünerek yaptığı bir işlem. Fakat halılarımız kaldırıp ayda bir paspas özelliğini kullanıyoruz. Benim diyen insan yerleri sadece su ile böyle parlatamaz. Su haznesine arıtılmış su dışında bir şey koymayın. Tıkanıyor. Daha önce biz, e, su haznesinde bu sorunu yaşadık. E, beş yüz altı yüz T L gibi bir civarında, e, yedek parça almak durumunda kaldık. Yedek parça olarak düzenli temizliğini yaparsanız köşe fırça ve ana fırça altı ayda bir değiştirilmesi gerekiyor. Şahsımca yeterli ama bakım ve temizliğini yapmazsanız bu parçalar daha hızlı aşınabilir. HEPA filtre ise kötü duruma gelebilir. Evimizin her yanı kapalı, klima ile soğutma, doğalgaz ile ısınma yapıyoruz. Evimizde ayrıca toz toplayıcılı hava temizleme cihazı kullanıyoruz. Bu halde bile toz haznesi iki günde bir tamamen doluyor. Toz haznesi tam dolduğunda süpürge çalışırsa boşa çalışmış olur. Buna dikkat edelim.
Evinde evcil hayvan besleyenler ya da çocuğu olanlar haritalandırma özelliğinde sorun yaşaması muhtemel. Fakat bu süpürgeyi telefon ile kullanmasanız bile süpürmek istediğiniz odaya bırakın, üzerindeki düğmeye basın ve odanın kapısını kapatın. Temizlik bitince zaten size bildiriyor. Size gerçek anlamda söylüyorum ki yeni ev kuranlar veya almayı düşünenler televizyondan önce, koltuktan önce bu süpürgeyi alsın. Fakat e, fabrika verileri gibi tek şarjda yüz elli metrekare evi temizlemiyor. yüz yirmi altı metrekare üç artı bir evimi banyo ve balkon hariç iki şarjda anca temizliyor. Odanın birini kapatınca tek şarj yetiyor. Paspas özelliğini kullandığınızda her temizlikten sonra su haznesini boşaltıp mop bezini yıkamazsanız bir sonraki temizlikte beklemiş bez ve boya su kokusunu bütün eve dağıtırsınız. Size önerimdir. Toz haznesini her süpürgeden sonra boşaltıp HEPA filtreyi titreterek veya üfleyerek tozdan arındırmalısınız. HEPA filtreyi basınçlı hava tutmayın. Gözenekleri açıp filtrenin özelliğini yitirmesine sebep olabilirsiniz. En önemli hususlardan bir tanesi, evdeki bütün eşyalarınızın yüksek ise tozsuz mükemmel bir evde yaşarsınız. Ben bütün eşyalarımı yerden on iki santim yüksek seçtim. Mutfak harici tüm evimde duvardan duvara temizlenmeyen alan kalmıyor. Telefonunuzda internet olduğu sürece nereye giderseniz gidin telefondan temizlik başlatıp yönetebiliyorsunuz. Ürünün Türkçe dil desteği mevcut. Evinde Wi-Fi olmayanlar için uygulama indirmeden, harita oluşturmadan temizlik yapabiliyorsunuz. Halınız püsküllü ise sıkıntı olabilir. Püsküllerle kavga etmeye bayılıyor. Ve püskülü içine çekip tekerlekler havada veya bir engel var deyip temizlik duruyor. Süpürme konusunda hakkını yiyemeyiz. Normal ev süpürgesinin gelemediği ince yerlere dahi giriyor. Yanındaki özel fırça sayesinde ve ilk kullanımda etkisini hissettirdi. Bu süpürge eliniz ayağınız olacak. Telefondan uygulama ile kullananlar haftanın istediğiniz günlerinde otomatik temizlik başlamayı aktif ederse, yani ben öyle yaptım. Pazartesi, çarşamba, cuma her gün öğlen on ikide otomatik başlıyor. Benim seçimim buydu. Tabii ki siz istediğiniz günü seçebilirsiniz. Hafta sonu ise isteğe bağlı kullanıyorum. Size sadece akşamları eve gelince su haznesini, e, yaptıysanız, paspas özelliğini kullandıysanız tabii ki, kullanmadıysanız sadece toz haznesini temizlemek kalıyor. Bu ürünün temizliği harikulade. Dip köşe neresi varsa ulaşıyor. Parkenin köşelerini falan hiç es geçmeden temizliyor. Köşelik olanlar varsa her köşesini temizlemeye ihmal etmiyor. Pırıl pırıl yapıyor. Size hatırlatmak istediğim en önemli husus, ürünü ya kendi Xiaomi mağazasından alın ya da direkt Hepsiburada gibi güvenilir satıcıdan, e, direkt Hepsiburada satıcısı olmak kaydıyla satın alın. Benim önerim budur. Süpürgenin şarj istasyonunu çift taraflı bant ile yere sabitledim. Yoksa bazen itip şarj istasyonuna yanaşamayıp temizlik yarım kalabiliyor. Çalışan insanlar için, çocuklu insanlar için veya yaşlı insanlar için bu süpürge gerçekten vazgeçilmez hale geldi. Ürünü kullanmaya başlayalı tam on dört ay oldu. Bir yılı geçti. Daha hiç sorun yaşamadım. Ürünün zifiri karanlık evde çalışması başarısız, e, sapıtabiliyor. Gün aydınlıkken veya ışıklar açıkken temizlik planlaması daha sağlıklı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.